İnsanların çoğu gaflet içinde olduklarından farkında değil belki ama insanın başına ebedi bir hayatı kazanma ya da kaybetme gibi asla hafife alınamayacak derecede çok büyük bir dava açılmış. Şu an geçici olarak yaşadığımız, imtihana tabi tutulduğumuz dünya hayatının hesabının sorulacağı büyük bir mahkeme kurulacak ahirette bizi bekleyen. Biraz bu mahkemenin mahiyetinden bahsetmek gerekiyor herhalde. Çünkü insan nefsi hesabın da dünya şartlarındaki gibi olacağı zannına kapılabiliyor. Hani dünyadaki mahkemelerde avukat tutma, nüfuzlu birilerini araya sokma, kanunlardaki boşluklardan yararlanma gibi durumlar söz konusu olabiliyor hepimizin bildiği gibi. Ya da iyi bir avukat tutulduğunda, hele ki mahkemeye temiz kıyafet ya da kravatlı bir şekilde gelindiğinde ceza indirimine uğraması bile muhtemel bir kişinin. Haberlerde biz bunu görüyoruz. Tabii işin içine hakimin psikolojik durumu, üst mahkemelerin kendi aralarında vermiş olduğu içtihat farkları da girince insanın aklına ya ben bir şekilde bu davadan yırtarım ihtimali gelebiliyor. Oysa ahirette adaletin gerçekleşmesi için hiçbir ihmal ve hata olmayacak. Hiçbir şey gözden kaçmayacak. Şöyle düşünün, öyle bir mahkeme kurulacak ki orada mahkemenin hakimi olan Allah bizatihi görülen davanın şahidi. Beni ahirette görülecek davada en fazla dehşete düşüren sahnelerden birisi Kur'an-ı Kerim'de de anlatılan insanın organlarının sahibinin lehine ya da aleyhine tanıklık etmesi meselesi. Ayet-i kerimelerde Rabbimiz bununla alakalı bilgileri bizlere sunuyor. O gün onların dilleri, elleri ve ayakları yaptıklarından dolayı aleyhlerine şahitlik ederler buyuruyor Rabbimiz. Nur suresi 24. ayet-i kerimede. Başka bir ayet-i kerimede de mahkeme salonunda ağızların mühürleneceği, yani dillerin susturulacağı, ellerin anlatacağı ve ayakların da sahibinin yaptıklarına tanıklık edeceği bildiriliyor. Hatta Fussilet suresinde davalı olan insanın aleyhine şahitlik yapan organına bir nevi sitemde bulunacağından bahsediliyor. O organ ise kişinin derisi. Mahkemede gerçekleşecek o konuşma sahnesi şöyle anlatılır ayet-i kerimelerde. Onlar derilerine niçin aleyhimize şahitlik ettiniz derler. Derileri de derler ki bizi her şeyi konuşturan Allah konuşturdu. İlk defa sizi o yaratmıştı ve yine ona döndürüleceksiniz. Tanık olarak organlarınızın böyle tanık kürsüsünde, mahşer meydanında olduğumuzu da düşünürsek herkesin önünde dinleneceğini hayal edin. Bir nevi mübaşir sesleniyor. Tanık falanca kişinin eli, falanca kişinin ayağı diye çağıracak onları. Ve onlar diyecek, kendilerine söz verilecek, el konuşmaya başlayacak. Bu benim sahibim var ya diyecek. Falanca zaman beni kullanarak haram işledi. Benimle milli piyango bileti doldurdu. Benimle içki şişesi tuttu diyecek mesela. Ya da rüşvet paralarını benim parmaklarımla saydı diyecek. Aynı durum tabii ki vücudun diğer organları için de geçerli. Yani ahiret mahkemesinde bizim aleyhimize şahitlik edecekler tanıklar son derece sağlam.
İnsanın aklına gelmiyor değil tabii. Yani ahirette bizim hiç şahit olmadığımız organlarımız nasıl dile gelecek, nasıl konuşacak diye. Bununla alakalı şöyle bir izah yapabiliriz. Hani günümüzde bazı bilimsel yöntemlerle olaylar aydınlatılıyor ya. Yani kimsenin şahit olma ihtimalinin olmadığı bir nesep davası düşünelim mesela. Aradan onlarca yıl geçmiş olsa bile, hatta olayın failleri ölse bile mezarları açılıp yapılan kemik testiyle kim kimin babası, kim kimin evladı tespit edilebiliyor. İşte alın size kemik konuştu. Kemik bir davada şahitlik yaptı. Aynen bunun gibi insanın parmak iziyle insanın eli, yüz taramasıyla insanın yüzü, retina testiyle insanın gözü, hatta DNA testiyle insanın geni bile konuşuyor aslında, bir nevi tanıklık yapıyor. Biz buna çok fazla yabancı değiliz. İşte ahirette de organlarımız üzerlerinde yaptıkları işlerin izlerini barındıracaklar, gösterecekler. Kendilerini bir nevi bu şekilde ele verecekler. Bu organlarda secde izi de olabilir, isyan izi de olabilir. Bizim lisan-ı hal diye tarif ettiğimiz durum var ya, aynen bunun gibi işte. Bir kişinin yüzünün kızarması utanmış olmasına, göz bebeklerinin büyümesi yalan konuşuyor olmasına işaret ettiği gibi. Organların konuşması şöyle de olabilir. Allah organları bizatihi ses çıkartarak da konuşturabilir ahirette. Yani bunu belki zihnimiz anlamakta biraz zorlanıyor ama şöyle düşünelim. Tıpkı bir sünger görünümlü olan et parçasına, beyne hafıza gibi bir özellik veren, yani dil gibi basit bir et parçasına da anlamlı sesler çıkarma özelliği veren Allah pekala gücü buna yeter. Diğer organlara da aynı şekilde hafıza ve konuşma özelliği verebilir. Burada şaşılacak ya böyle bir şey olabilir mi kardeşim denebilecek bir durum yok. Biz buna günümüz dünyasında şaşırmıyorsak ahirette de bu duruma şaşırmayacağız. Velhasıl değerli dostlar, bildiğimiz bütün olay yeri incelemeleri, kriminal testleri, biyolojik tahlilleri falan bir kenara bırakın. Bunların hepsini unutun. Hiçbir şeyin gizli kalmayacağı, örtbas edilmeyeceği, kişinin organlarının dahi kişinin aleyhine tanıklık yapacağı o günün dehşetini aklımızdan çıkarmayalım. Çıkarmayalım ki kendimizi bu şekilde kontrol edebilelim.